Sansürsüz Futbol'dan herkese merhabalar. Fenerbahçe bence çok önemli bir galibiyet aldı deplasmanda. Bu maçta tartışmalar da ya da yaratılmak istenen algılar da var. Bunların hepsini konuşacağız. Ama şunu belirteyim. Yayını şu anda takip edenler için de abone olmayan varsa olsun. Çünkü bu yayında bir de forma dağıtacağım. dokuz tane forma dağıtacağım Fenerbahçe taraftarına. İlk galibiyetin şerefine ve yüz bin abonenin şerefine Altan abi. Senden önce bir maçın değerlendirmesini alalım. Sonra forma falan konularına gireriz.
Ben şu şekilde bakarım. Lig maçı. İyi oyun, kötü oyun yoktur.
Evet.
Kazanılan ya da kaybedilen üç puan vardır.
Evet.
Bugün Fenerbahçe üç puan kaybedebileceği bir karşılaşmada üç puan kazanarak başladı. Çok çok değerli bir deplasman galibiyeti aldı.
Seste bir problem olduğu söyleniyor. Var mı şu an problem? Yok. Devam edelim.
Son, son derece önemli bir galibiyet aldı. Rize'de kazandı. Ee, ve Rize kazan, kazanan e, Rize'de kazandığı sezonlar Fenerbahçe için hep iyi geçmiştir, iyi başlamıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuzda, iki bin üç iki bin dörtte Fenerbahçe için hep iyi şeyler olmuştur. O yüzden çok önemli bir galibiyet. Geriden gelip kazanmak da önemli. Bir de şu var e, Ahmet, rakiplere verilecek bir mesaj vardı.
Tabii.
İlk mesajında Fenerbahçe ne dedi? Ben e, bütün engellere, limit koyulmalara rağmen transferlerimi yaparım dedi.
Evet.
Saha dışında bir mesaj verdi.
Orada
Saha içinde ne olacağı Erol Bulut'la ve oyuncularla bugün çok merak ediliyordu. Çok iyi futbol oynamadı Fenerbahçe ama maçın özetinde Erol Bulut'un çok doğru zamanda, çok doğru oyuncu değişiklikleriyle Fenerbahçe gereken baskıyı kurdu ve iki tane gereken golü buldu. Ee, çok çok önemli bir galibiyet aldı Ahmet.
kesinlikle aynı fikirdeyim. Şimdi bu maçı şöyle değerlendireyim ben de. E, notlarımı da orada unuttum. <laughs> Kusura bakmayın. Bir sürü not almıştım. Şimdi maçı Fenerbahçe iyi başlayamadı çok fazla. Böyle bir beklediğimiz o baskıyla falan başlayamadı. Ama Fenerbahçe şunu gördük. Kazanmayı isteyen oyuncuları bir araya getirmiş bir defa. Bu, ben bunu çok önemli görüyorum. Çünkü son üç dört yıldır ben ısrarla diyordum Fenerbahçe'nin Samandıra'da problemleri var kardeşim. Yani oradaki problem sahada belli oluyordu. Mesela bir sıfır geriye düşüyordu Fenerbahçe bugün olduğu gibi. Maçı bırakıyordu mesela. Bu şunun göstergesidir.
e, yani takımı tam benimseyememiş oyunculardan kurulu olduğunu gösterir. Bugün ise başta işte Caner, Gökhan, diğer oyuncular bir reaksiyon gösterdiler yenilen golden sonra. Ha, yine mi iyi oynadılar? Hayır, iyi oynamadılar. Ama bir reaksiyon gördük. Ve bu re- reaksiyon e, şunu gösterdi bize. Bu sene bu takım iyi bir takım olmuş ve geniş bir kadro olmuş. Daha gelecek transferler de var. Bir santrafor, belki iki santrafor alınacak. Belki bir stoper zaten kesin alınacak. Daha gelecek transferler de olduktan sonra daha da genişleyecek. Bugün kulübedeki herkes Altan abi sahada ilk on birde oynasa kimsenin yadırgamayacağı isimlerdi. Hepsi değerli oyunculardı. E, zaten oyuna giren oyuncular da maça etki ettiler. Bu da önemliydi. Ne diyeceksin? Yani özellikle e, Erol Hoca'nın değişiklikleri doğruydu ama gelen oyuncular da kaliteliydi yani işin açıkçası.
Evet, şu özellik var. Fenerbahçe iki golü de duran toptan buldu.
Evet.
Bir de duran top penaltı kaçırdı. Bir penaltıdan gol attı, bir de kornerden gol buldu.
Evet.
Şimdi oyun içerisinde aksiyon olarak iki üç tane pozisyon vardı. Sinan Gümüş'ün, iki defa da Deniz Türüç'ün, kaleci Gökhan Akkan'ın kurtardığı. Dauma üçüncü sezonunda galiba ikinci şampiyonluğu kazanırken şunu sormuşlar, söylemişlerdi, eleştiriyorlardı. Fenerbahçe hep duran toptan gol atıyor. Normal aksiyon olarak az gol atıyor. Daum da şöyle demişti. Duran top golleri yarım mı sayılıyor demişti yani <laughs> attığımız zaman.
Evet.
Bugün de Fenerbahçe'nin duran toptan gol bulması çok önemli. Zaten Caner Gökhan, Fenerbahçe, milli takım, Beşiktaş, tekrar Fenerbahçe. Hep birbirini ezberleyen oyuncular. Gökhan'ın artık ön direk koşusu çok ezberlenmiştir. E, bel seviyesinin biraz üstüne Caner'in kavisli ortası. Gökhan Gönül Beşiktaş'ta da son golünü bu şekilde atmıştı. Bu benzer şekilde atmıştı.
Evet. Fenerbahçe attı.
Fenerbahçe'ye atmıştı. Altay'a atmıştı.
Yine Caner ortalamıştı.
Bu ki evet, Caner ortalamıştı. Bu kez Altay'ı sevindirdi. E, bir de maçın ilginç bir birkaç yönü vardı. Gökhan Akkan milli takım kalecisi, Altay Bayındır Ümit Milli'ydi. Şimdi bekliyor A milliyetçi seçilmesi için. Altay Bayındır Ankara Gücü altyapısından yetişti. Fenerbahçe'ye geldi. Gökhan Akkan Ankara Gücü altyapısından yetişti. Rizespor'a gitti. İkisinin menajerleri de aynı.
Evet.
Ve maçın ikisi de çok öne çıkan bir performans sergilediler. Yani en çok buna Şenol Güneş sevinmiştir.
Tabii.
Erol Bulut sevinmiştir. Stefan Thomas sevinmiştir. Yani kaleciler mükemmeldi bugün. İki kaleci de mükemmeldi. Gökhan o e, Gökhan Akkan, Gökhan Gönül'ün kafasını da çıkarttı aslında ama yaklaşık bir otuz kırk santim geçmişti.
Evet.
Ee, bir de penaltılar için bir şey söyleyeceğim. Herkes sürekli bazı şeyler söylüyor. Ben birinci penaltının tartışılmayacağını düşünüyorum. Herhangi bir tartışma yok. Zaten tekrarında da izleniyor. Ee, Bana kalsa ilk yarıdaki ikinci ele oynamayı ben penaltı veririm bana kalsa. Ee, Enner Valencia'nın pozisyonunda Enner Valencia çok doğru bir pozisyon almış. iki üç açıdan izleyince penaltılık bir hamle yok gibi geliyor. Ama bir açı var ki o açı arkadan pilottan yapılan çekimde Enner Valencia tam topa doğru hareketlenirken Morozcuk'un e, sağ dirseğiyle bir müdahalesinin olduğu gözüküyor. E, bu da Enner Valencia'nın topa doğru hamle yapması, yapması, hareket olursa penaltı olmaz.
Evet.
E, o yüzden bence e, ilk anda anlayamadım ama o penaltının da doğru olduğunu düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar e, formayı soranlar var. Formayı yüz bin olduğumuz anda dağıtacağım. Şu an yüz elli iki kişi gerek. Şu yayını izleyenler arasında abone olmayan varsa olsun. E, chat'e de yazsınlar. Nasıl dağıtacağımı da söyleyeceğim. Önce sürekli bakıyorum yüz bin olduk mu? Sadece yüz elli kişi kaldı. Yani e, bunu bir tamamlayalım. Lütfen önce bir aboneliği yapın. Şimdi hakem konusunda geleceğim. Şimdi arkadaş da ısrarla soruyor. Ahmet Ercanlar dürüstçe yanıt ver. Hakem için ne diyeceksin? Bak arkadaş. Ben hakkaniyetle ne varsa söylerim. İlk penaltı. Penaltı mı değil mi? Elini vicdanına koyarak konuş. Tartışması var mı abi? Elini böyle açmış. Penaltı. Şimdi burada hakeme bir eleştirim var mı? Yok. Şimdi ikinci penaltı. Son Twitter'daki son retweetime bakın. Adam Valencia yükselirken dirseğiyle bak böyle dirseğiyle yüzüne vuruyor. Ceza sahası dışında bunun hepsinde faul çalınıyor kardeşim. Kafasında dokunduğun anda bu fauldür. Tartışması yok ve sarı karttır. Hakem de kuralı uyguladı. Özür dile Arda kardeşler ya kuralı uyguladığın için. Ya ben bu Türkiye'de anlamıyorum. Niye yapıyorlar biliyor musun abi? Çok net bir şey var. Bunu yapmalarının sebebi sonraki haftalarda gene algı yaratacaklar. Yine hakemler Fenerbahçe aleyhine dönecekler. Şimdi Ahmet Çakar şey demiş de aa, falan filan böyle algı tweetleri atmış. Galatasaraylı gazeteciler, Beşiktaşlılar şunlar bunlar yazıyor. O Ahmet Ercanlar yazsana Arda kardeşlere. Nesini yazayım kardeşim? İkisi de penaltı işte. Ya bunun nesini konuşacağım ben? Yani vermesin mi? Alıştınız çünkü verilmemesine. Vermesin mi adam? Ya bunda ne var Altan abi ben anlamıyorum ya. Ya bu kadar vicdansız insanlar olamaz. Bu ülke futbolunda bak taraftarında da var, gazetecisinde de var. Her şeyin içinde var bu vicdansızlık. Bu vicdansızlar yüzünden bu futbol bir yere gidemiyor kardeşim. Gördüğün bir şeyi hepiniz gördünüz. Adam dirseğini vuruyor mu vurmuyor mu? Vuruyor. E ne konuşuyorsunuz hala? Daha ne yani? Bunun penaltı değil. Bunun nesini tartışıyorsunuz kardeşim? Penaltı ise penaltı. Özür dile o zamanlarda kardeşler. Olan penaltıyı geçen sene vermemiştin ya Kayseri maçında. Keşke yine vermeseydin ya. Özür dile kardeşim. Fenerbahçe'yle yine hiçbir şey çalmayın kardeşim. Ya böyle bir şey olur mu? Vicdansızsınız ya. Gerçekten vicdansızsınız. Utanmazlar bir daha abi. Bak yemin ederim utanmazlar. Buyur abi kusura bakma ya. Vallahi sinirleniyorum abi. Bak okuyorum orada. Twitter'da bana yazılanlara bakıyorum. O Ahmet Ercan'dır yazsana şuna. Ya neyi yazayım kardeşim? Görüntüyü koydum işte retweetledim. Bakın penaltım değil mi? Vuruyor dirseğiyle. Ya bunun nesini yazayım?
Niye verdin mi diyeyim doğru kararı? Ya ben anlamıyorum Altan abi. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz biz ya? Vicdansızlık abi bu. Ya gözleriyle gördüğü şey hayır diyor abi, öyle değil diyor. Ya üzülüyorum, yemin ederim üzülüyorum. Kusura bakma abi.
Yo, estağfurullah.
Ya vallahi sinirleniyorum ya.
Ya şunun da altını çizmek lazım. Ee, hakem kararları ve penaltılar tartışmaya açık pozisyonlardır. İnsanlar farklı takımı tutunca e, farklı şekilde yorumlayabilirler. Mesela senle ben otursak bu penaltılar, özellikle ikinci penaltı Galatasaray lehine verilse biz de düşünürüz yani çok ağır penaltı diye. Bu akla gelebilir. O yüzden ben bazılarını anlıyorum da e, bazı ortamdan faydalanmak isteyen e, bazı yorumcuların, eski hakemlerin e, attığı tweetleri ya da mesajları başka niyetle attıkları ortada. Biraz ortalık karışsın, akşam fazla seyredilelim. Yani tamamen amaçları bunlar.
Ya lanet olsun, onlar yüzünden artık insanların güveni kalmadı Altan abi. Bu adamlar yüzünden. Onlar fazla izlenecek diye ya biz artık birbirine düşman oldu insanlar ya Altan abi. Ya onlar iki, iki reytingi iki tane artacak diye. Ya insanlar birbirine düşman oldu. Yeter ya, vicdanınız olsun ya biraz. Ya biraz utanmanız olsun ya. Allah kahretmesin sizi, yemin ederim bak kötü şey söyleyeceğim diye zor tutuyorum kendimi yani.
Yok, yok, yok. Ben, ben şunu istiyorum. Galatasaray'da çok iyi oynasın. Beşiktaş'ta, Trabzon'da, Başakşehir'de, diğerleri de, ama Fenerbahçe şampiyon olsun. Bu benim dileğim. O yüzden iyi bir ligde şampiyon olmak önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi için çok iyi şeyler getirir. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde Başakşehir'in ne kadar kötü performans vereceğini ve gruptan çıkamayacağını hep beraber göreceğiz. Beşiktaş'ın nelerle karşılaştığını, PAOK gibi sıradan bir takımdan otuz dakikada üç gol yedi. Gördük nelerle karşılaştı. Türkiye Ligi bu kadar kötüye gitmesinin en büyük nedeni bu medyadaki kaotik ortam, bazı yöneticiler, bazı kulisler, artı çok önemli hakemlerdi. Hakemler cesur olsun. Fenerbahçe stadında Fenerbahçe aleyhine de penaltı versinler.
Versinler, doğruysa versinler.
Korkmasınlar. Ha, doğruysa versin ki en çok aleyhine penaltı verilen, kırmızı kart gösterilen takım Fenerbahçe'ydi zaten.
Geçen sene on bir tane kırmızı kart verildi falan.
Evet.
Gene de zorlu dediler. Utanma yok kardeşim sizde. Yine de zorlu dediniz sonra. Şu kadar utanma yok ya. Gerçekten yok. Bunlar da utanma. Ya bunlar ailelerinin, çocuklarının suratına nasıl bakıyor ya? Ben vallahi üzülüyorum biliyor musun? Lig bitiyordu hala zorlu diyorlardı ya. on bir tane kırmızı kart görmüş. Yani ona yakın penaltı çalır.
İki penaltı tekrarlatılan, gole olanları tekrar olup gol sayılmayan.
Yani penaltıları tekrarlatılmış.
Yani.
Rakibin kalecisinin yaptığı e, işte kural ihlali görmezden gelin.
İhlal.
Ya neler neler yaşamış bir sezonda. İşte geçen sene bak aynı oyunu tekrar ediyorlar. Bu tiyatro artık Fenerbahçe taraftarı kanmasın kardeşim. Arda kardeşler gene ilk maçı yönetmişti. Yine üç penaltı vermişti. Yine hepsi penaltıydı. Yine algı yaratıldı. Ve dört maç verilmedi Arda kardeşler. Bak Altan abi bak çok önemli bir şey.
Doğru.
Şey dört maç verilmedi.
Arda kardeşlere. Sonra ne oldu? Aynı Arda kardeşleri Fenerbahçe'nin Kayseri deplasmanına verdiler. Arda kardeşler bu defa Fenerbahçe'nin yüzde yüzlük bir penaltısını vermedi.
Bence üç. Bence üç penaltısını vermedi o maçta. Çok iyi hatırlıyorum.
Bu arada yüz bin olduk galiba.
Öyle mi? Hadi abi.
Şimdi arkadaşlar ben bu
Birkan şuraya bir <laughs> nazar boncuğu koyalım.
yüz bin olduk.
<laughs>
Ben bu formayı, dokuz formayı arkadaşlar buraya birkaç sonradan bu chat'e bakabiliyor muyum ben? Yarın falan. Bakabiliyorum. Yarın ben bu chat mesajlarına bakacağım. Lütfen arkadaşlar dokuz tane e-mail adresi yazın. Ben bu e-maillerden ulaşacağım dokuz kişiyi. Ee, ilk yazan dokuz e-mail adresini göndereceğim formayı. Hadi daha ne yapayım? Daha adil bir şey olamaz değil mi?
Evet. Güzel, güzel bir fikir.
Yani ilk yazan dokuz kişiye bir anda söyledim.
Evet, güzel.
Ee, hatta ilk dokuz kişinin kepsini de al. Alabiliyorsan birkaç şansın varsa, yoksa bir şekilde alırız sonradan. Bitince alırız. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar yüz bin yaptığınız için. Yani buradaki ben kızdığım şey Altan abi. Hep sonraki haftalar çalışıyorlar. Bak buna kızıyorum. Hep sonraki haftalar son algılar üzerine çalışıyorlar. Ya biraz futbol konuşun ya. Biraz utanın ya. Fenerbahçe kötü oynadı bugün. Kabul ediyorum. Rize de kötü oynadı ama. E ne yapayım yani? İki tane kötü oynayan takım maçında daha tecrübeli olan, daha klas ayakları olan takım kazandı. Ya vermesin mi dirsek atınca kardeşim penaltıyı? Ya ben bunu artık ya isyan edesim geliyor Altan abi buna. Ya vicdanlı olmamız lazım hepimizin. Ya yarın öbür gün Galatasaray aleyhine bir şey olduğu zaman bizim çıkıp söylememiz lazım. Bak Galatasaray aleyhine bir şey oldu dememiz lazım. Beşiktaş aleyhine olduğu zaman da bunu söylememiz lazım. Vicdan bunu gerektirir. Ama bu insanlarda gerçekten vicdan yok. Gerçekten utanma yok Altan abi.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Sen maçın sonlarına doğru benim yanıma geldin odadan çıkarak.
Evet.
Ee, gol oldu. Fenerbahçe kazandı. Ben o anda içimden daha maç bir bir iken penaltı çalınmamışken bu maç için bir bir iyi skor diyordum.
Evet.
Gene Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyordum ve bunu söyleyecektim. Fenerbahçe'de çok büyük bir değişim var. Çünkü değişim sahadan çok yedek kulübesindeydi. Onlar daha hazır olmadığı için fiziken Fenerbahçe sekiz eski oyuncusu üç yeni transferiyle ilk on bire başladı.
Evet, evet.
Yeni bir teknik direktör. Şimdi biz bile burada yeni bir ekip kurduğumuzda ilk ay yani kimse kimseyi tam olarak anlamıyor. Bazı şeyler olabiliyor. Yani uyum çok önemlidir yeni transferlerde.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Sosa'nın bu penaltıyı atması, Gökhan Gönül'ün atması, iki tane yeni oyuncumuz. Enner Valencia yaptırdı, Caner asist yaptı. İki tane de yeni transferimizin asist yapması çok çok değerli. Caner'in kaçırması bile bir nazar boncuğu. Fenerbahçe bugün Caner penaltıyı kaçırmazdı, atardı. dört sıfır maçı kazanırdı. Farklı şeyler ama böyle zorlanarak kazanmak daha değerli.
Tabii.
Bir de şunu söylemek lazım. Teknik açıdan bir e, şey yapayım.
Can Ulusoy'a isimli arkadaşı engeller misin lütfen Birkan?
Arda kardeşler teknik olarak ilk penaltıyı vermedi.
Ve terk edenleri engellesin. Evet.
Devam dedi.
VAR'dan uyarı geldi ve penaltı verildi.
Evet.
İkinci penaltıyı direkt olarak Arda kardeşler verdi. En iyi açıdan çıplak gözle hakem görüyor.
Evet.
Oradaki Enner Valencia'ya Morçuk'un koyduğu, Morçuk'un koyduğu dirseği en iyi o görmüş. Biz evet biz ilk bir iki açıda çok zorlandık.
Zaten çok net gördü.
Ne olduğunu anlamadım. Ben anlamadım yani. Kendi adıma konuşuyorum. Bazı maçlar vardır öyle. Ben bütün açıları görmek isterim. Pilot arka çekimden ben penaltıyı gördüm. Ee, bir de şunu söylemek lazım. Ee, Rize Spor'un teknik direktörü Thomas da Erol Bulut gibi Başakşehir'in e, yetiştirdiği teknik adamlardan biri. Antrenör olarak çalışmıştı Thomas. Onun oyun sistemini iyi biliyor. Bugün çok büyük bir hata yaptı Rizespor. bir sıfır öne geçtikten sonra iyi kontratak yapamadı. Eğer yapsaydı bir sıfır ya da bir bir giderken Fenerbahçe ikiyi yiyebilirdi. Burada iki tane dost acı söyler olarak söyleyeyim. Fenerbahçe'de Ferdi, Deniz Türüç, Rodriguez, Frey geçen sezondan kalma. Hepsi forvet. Thiam, Enner Valencia, Sinan Gümüş. Yani yedi adam saydım forvet. Çok forvet var, hiç golcü yok Fenerbahçe'de.
Evet, maalesef. En büyük sıkıntı o. Topu böyle rahat bir şekilde kaleye gönderebilecek böyle net bir golcü dediğimiz bir forvet yok. Başkan Ali Koç'un bu konuda çok dikkatli bir araştırma içinde olduğunu Emre Belözoğlu ile beraber biliyorum. Çok iyi bir golcü almak istiyorlar. Yani bunun da e, müjdesini de yakında verirler diye bekliyorum. E, zannedersem Fenerbahçe zannedilenden biraz daha kaliteli bir forvet alacak. İsmi geçenlerden daha kaliteli bir forvet alacak.
Ya Yani öyle kaluydu, maluydu, onlarla uğraşmamak lazım. Kanat forvet ya da böyle çok çalışkan forvet falan hiç ihtiyaç yok. Frey çok çalışıyor. Enner Valencia arıyor. Thiam mücadele ediyor. Rodriguez karıştırır, kaleciyi geçer, direğe çarpar, kendisi topu dışarı atar. Yani böyle adamlarımız var.
Çok beceriksiz abi.
Ferdi hazır değil. Bu sene on biri zor. Ben bir tek e, bir oyuncuyu ayırarak konuşurum. O da Sinan Gümüş.
Evet. Evet.
Çok doğru bir transfer. Hamle oyuncusu olarak Süper Lig'in en iyi on ikinci adamlarından biri olacak. beş oyuncu değişikliğinde hep ya ilk ya ikinci tercih edilen olur.
Evet.
Sinan mükemmel bir profesyonel. Aynı zamanda Alman disiplinine yetiştiği için, altyapısı yabancı ülkeden aldığı için futbol eğitimini, e, ne zaman pas vereceğini, nereye koşacağını, ne zaman vuracağını biliyor.
Evet.
Her iki ayağını kullanıyor. E, Yani benim transferde en çok beğendiğim isimlerden biri oldu. Caner'le Gökhan'ı konuşmaya gerek yok. Çok artılar. Ee, Bir de haksızlık etmeyelim. Belki çok geç oyuna girdi ama girer girmez taraftara bir kere bir üstün moral verdi. Sosa'nın oluşu.
Evet. Çok net penaltı attı.
Şimdi Gustavo çıkıp Sosa girdi.
Evet.
Bir de şöyle bir üçlü dörtlü kombinasyonlar söyleyeyim ben ileriki haftalarda. Sosa, Gustavo, Ozan veya Sosa, Gustavo, Mert Hakan.
Evet.
Böyle üçgenler kurulduğu zaman Fenerbahçe'nin ofans gücü, Ceza sahasından şut çekme gücü çok çok artacaktır. Ama Ahmet e, küçük bir soru işareti de Zanka'ya. Serdar belki arkasına kaçırdı Boldrin'i.
Evet.
E, orada maçın önemli hamlelerinden birini Altay yaptı. Ona da Altay kardeşimize de buradan e, iyi geçirmiş hazırlık dönemini. Alanya maçında Topuk Yaylası'nda yediği hatalı golün e, öz eleştirisini iyi yapmış. Bunları iyi düşünsün. Ben yaptıklarını değil yapmadığını söyleyeyim. Bir tane gene yan ortada elinden top kaçırdı. Orada stoperimiz Serdar önce davranmayıp arkadan gelen Skoda ayağını koysaydı gol olacaktı. Ona dikkat etmesi lazım. Yan toplar hala çok e, tereddütlü çıkıyor. Bir de Zanka. Yani Zanka dört stoperden biri olacaksa kalsın. Ama bana göre Serdar Sadık her zaman daha çabuk ve daha tecrübeli. Serdar Zanka ikilisi biraz ağır kalıyorlar. Arkaya adam kaçırıyorlar. Emre Kılıç'ın Sivasspor, e, Onyekuru'nun Kadıköy'deki performansı. Bunları hiç unutmayalım. Yani Fenerbahçe savunmasının arkasına artık adam kaçmamalı.
Şimdi güzel de bir anekdot var. Aklıma Lugano'yu getirdi. Lugano penaltılarda genelde bakmazdı, sırtını dönerdi. Bugün Lemos'ta başını yiyip penaltıyı izleyemedi. O güzel bir anekdottu. Böyle takımı ruhunda hisseden oyuncuları ben çok severim.
Lemos'u da unuttum. Yani Sadık, Serdar, Lemos'dan üçünden ikisi şu anda oynamalı.
Evet.
Zanka biraz ağır.
İkinci anekdotum Altay'ın ilk yarıda karşı karşıya yaptığı o kurtarış. Türkiye'de değil Avrupa'da çok az kalecinin yapabileceği klasta bir kurtarıştı. Uzadı resmen. Aklıma yine Toni Schumacher geldi. Schumacher'de böyle uzadığı pozisyonlar vardı. Yani çok büyük kaleci olma potansiyeli var. Eksikliklerini gidermesi lazım. İşte o basit hataları yapmayacak. Full konsantrasyon sağlayacak. Yani dünya çapında bir kaleci olabilir Altay. Çalışmaya devam edecek. Nelerin eksik olduğunu iyi bilecek. Ki böyle bir çocuk. Çok karakterli belli ki. Kaptanlık ruhunu taşıyan bir isim. Ki ben e, kaptanlardan biri de olması gerektiğini düşünüyorum her zaman. Yaşı genç olmasına rağmen. Çünkü Türkiye'de hep algı e, belli bir yaşın üstündeki adam kaptan olur. Bence genç ve lider ruhlu oyuncular da kaptan olmalı. E, bunu da belirteyim. yüz bin abone için hakikaten çok teşekkür ederim. Beğeniler de şu an iki binden fazla insan izliyor tabii. E, beğeniler biraz düşük kaldı. Onu da bir hatırlatayım. Bir herkes beğenirseniz de çok mutlu olurum. E, şimdi formalar için arkadaşlar size belirttiğim gibi ben e, chat'e bakacağım. İlk dokuz kişiyi ekran görüntüsünü alacağım. Ve bunu da paylaşacağım kimler olduğunu ki bir adaletsizlik olmasın, bir haksızlık olmasın ki gözünüzde görün e, kimler olduğunu. E, hiçbir adaletsizlik olmayacak yani ondan da emin olabilirsiniz. Ve dokuz kişiyle hemen mail atacağım. O mailler sonucu sonrasında e, zaten kendisine mail gelen arkadaşlar da bunu görecek. E, Kendilerine şey olduğunu ve kazandıklarını, adreslerini yazdıkları anda formaları kendilerine posta yoluyla göndereceğim. Murat Kapkin'de burada bir katkısı var. dokuz formayı yüz bin abone şerefini ben hediye ediyorum. Sağ olsun. Değerli bir dostumuz o da. Ondan da Allah razı olsun. Biz Fenerbahçeli dostlarımız hakikaten bize sahip çıkıyor. Bu taraftar da çok sahip çıkıyor Altan abi. Hepsinden Allah razı olsun da bu şeylerle çok sıkmak istemiyorum. Bir iki daha notum var. Erol Hoca maçı iyi yaşıyor. İyi okuduğunu gördüm. Ee, şu golcü işini hallettiği zaman bence Erol Hoca da çok rahatlayacak gibi geliyor. Stoper'de geldiği zaman en azından e, ilk on biri belli olacak. Yani ben bu kadroyla oynuyorum diyebilecek. Sinan Gümüş'ü çok önemli bir transfer olarak görüyorum ben. Yani çok küçümsenerek geldi ama ya yetenekli bir oyuncu. Futbolu biliyor, nereye koşu yapacağını biliyor. Bugün Frey için ben kötü bir şey söyleyemiyorum. Çok mücadele etti. Yeteneği kısıtlı Frey'in. Yani bunda Fenerbahçe'nin oyuncusu değil. Ama her şeyini de veriyor sahada. Bugün de hoca doksan dakika onu sahada doksan dakika tuttu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Çıkartmadı galiba oyundan. Tuttu ve ona bir nevi de teşekkür etti o yüksek mücadelesinden dolayı. Ki Valencia'yı oyuna alırken de herhalde Frey'in o boşalttığı alanlara girmesi gerektiğini söyledi. Ki bu girdiği birinde Caner'in ortasında yetişemedi topu Valencia. İkincisinde yine girdi, penaltı oldu. Bu da hocanın e, işte o kanatlardan beklentisini gösteriyor. İşte sağda Sinan ya da Ferdi işte. Ferdi'nin çok fazla öyle bir özelliği yok ama e, solda Thiam ve Valencia'dan bunları bekliyor. Bu da önümüzdeki haftalar için benim, benim için bir ipucu. Bunu da gördükten sonra var mı abi son sözün?
Ya e, bütün takımlara öncelikle hastalık ve sakatlık olmadan bütün bir sezon diliyorum. Mümkün olduğu kadar az hakem hatası olsun. E, hiçbir rakibimizin de aleyhine hatalı kararlar verilmesin. Onlar da hak etsinler, kazansınlar. Ama şunu da kabul etmek lazım. Kime sorarsanız sor-, sorun, kaliteli kadro olarak en ön sırada şu anda Fenerbahçe yer alıyor. Artık Erol Bulut'un ekibinin bunu sahaya yansıtması gerekiyordu. İlk maç atlatıldı üç puanla. Şimdi çok önemli bir deplasman var.
Evet.
Galiba e, Sayın Başkan da cezası bitiyor.
Hatay maçında Başkan Ali Koç'un cezası bitiyor ve tribünde, protokol tribünde olacak, takımın başında olacak. Ee, bu da önemli bir gelişme. Onu da bir hatırlatmış olalım. Maçtan sonra bu arada Rize Sporlu bazı yöneticilerin hakeme yönelik çok sert ifadeleri oldu. Onu da bir hatırlatayım ama eminim yarın sakinleşip izledikleri zaman onlar da bana ve Fenerbahçelilere hak verecektir. Yani e, sağlıklı bir şekilde izlerlerse iki pozisyonda net penaltı olduğunu Görecekler. Zaten e, yani sadece bir açıdan değil, işte bütün açılardan izlediğin zaman Selçuk Dereli mesela ilk önce penaltı değil falan, bu nasıl penaltı diye tweet atıyor. Sonra e, başka açıdan izleyince ya penaltıymış falan diye tweet attı. Yani bunu sadece ben söylemiyorum. Bunu hakem hocaları, diğer e, yorumcular da söylüyor. O şovmenler hariç. O şovmenler hakikaten yani insanın sinirini bozuyorlar. E, artık bunlara prim vermeyin arkadaşlar. Bunları retweet bile yapmayın. Bunları sizin lehinize bir şey yazdıkları zaman bile lütfen retweet yapmayın. Bunlar sizi kullanıyorlar. Sonra bahis şirketlerinden reklam alıyorlar. Yasa dışı bahislerden.
Ee,
Kullandırtmayın abi kendinizi yani.
Ahmet, penaltı ile ilgili teknik bir detay vermek istiyorum. Ceza sahasının dışında stoper santrafora veya santrafor stopere dirseğiyle çıkarsa faulün yanı sıra sarı kart da verilir.
Evet, aynen.
Arda kardeşler penaltının yanında sarı kart da verdi.
Evet, zaten oradan anlamaları lazım ne olduğunu.
Evet, yani e, burada herhangi bir şekilde vücut vücuda olan bir mücadele sonucu penaltı verilmiyor. Bir dirsek hamlesi var.
Evet.
Kolay gözükmüyor ama hakem saha içerisinde iyi pozisyon almış. E, şunun da altını çizmek lazım. Luke Remy, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Başakşehir'in ısrarla dört beş yıldır istediği bir oyuncuydu.
Evet.
Premier Lig tecrübesi olan, geçen sene pandemi öncesi Lille'de çok iyi performans göstermişti. E, Fransa Ligi'nde de önemli bir oyuncuydu. Fransa milli takımında oynamıştı.
Evet.
Onu oradan kalkıp Rize'ye getirmek de bir yönetim başarısı. Gerçekten çok çok önemli bir hamle. Aaron Lennon'un Kayserispor'a gelmesi, e, Malatyaspor'un yaptığı önemli hamleler ve e, Luke Remy'nin Rizespor'a gelmesi.
Evet.
Bunlar bence son derece keyifli bir lig seyredeceğimizin de sinyalleri.
E arkadaşlar sürekli düzgün otur diyor. Kardeşim yüz bin abone oturuşu bu. <laughs> Yani yüz bin abone olunca böyle oturuyoruz. Kusura bakma. İdare et sen de. Arkadaşlar yayınımızı bir espriyle kapatayım dedim. Çok teşekkür ederim herkese izlediğiniz için. Bize her zaman çok büyük destek veriyorsunuz. Bu yüz bin abone inanın başkalarının çok büyük paralar harcayarak, çok büyük zaman harcayarak, çok büyük ekiplerle çalışarak yapamadığı bir şey. Ben çok biliyorum böyle çok para harcayıp işte Twitter'daki fenomenlere bile paralar dağıtıp kendi reklamlarını yaptırıp ama o yüz bin aboneye ulaşamıyorlar. Biz sadece kendi gücümüzle, emeğimizle ve Fenerbahçe taraftarının bize inancıyla bu yüz bin aboneye ulaştık. Diğer takım taraftarları da bizi çok üzüyor. Ee, bize adil bulan da var, beğenmeyen de var. Ama ben her zaman vicdanımla hareket ettiğimi düşünüyorum. Altan abi de öyledir. Buradaki herkes vicdanıyla hareket etmek zorunda. Çünkü biz vicdansızlardan bıktık, usandık artık. Biz artık vicdanlı insanlarla Türk futbolu temizlensin istiyoruz. Bunun kavgasını veriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, formalarınızı önümüzdeki hafta postalamış olacak. Tek tek tespit edeceğim kim e, forma konusunda yazmışsa. Hepinize teşekkür ederim Altan abi. Var mı son sözün?
Futbolcuların ayaklarına sağlık. Bu geceyi galibiyetle kapattılar.
Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.